Hocam katarak, dejeneratif miyop, bulanık görme ve gözyaşı kanalı kuruluğu var. Bana ne tavsiye edersiniz? Yaban mersini Y seti. Sarı nokta hastalığı, retina çökmesi, retina delinmesi, retina çökmesi, retina delinmesinden dolayı retinası çok ince olduğu için 3 ay sonra kör olacaksın dediği vatandaşı bile tedavi ettik hamdolsun. Doktor 3 ay sonra kör olacaksın, yapacak bir şey yok. Git kendini eğitim, körler eğitimine katıl, hazırla kendini demişti vatandaş. Ağlayarak buraya gelmişti. Ne yapacağım ben? Allah kerim dedim, sorun değil. 6 hafta kullan, deneyelim bakalım. 6 hafta kullandı, doktora gitti. Hiçbir şey yok. Biz bir yanlış mı yaptık acaba? He, yanlış yaptım. Adama kör olacaksın diye ondan sonra yaptın, yanlış mı yaptık acaba?